Uzun alıp alıp yapacak mısın? Şeyi yok yani. Sonuna kadar yapacağız. O zaman kısa kesim var. Şimdi yerleri
Tedirgin yok. Sedan yok.
Ee, arkadaşlar hepimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. Ee, bu on Ocak'ta biraz buruk ve her on Ocak'ta olduğu gibi biraz buruk geçiriyoruz. Ee, iki bin on altı yılı hepimiz için, bütün e, milletimiz için kötü bir süreçten geçti. İnşallah e, bu seneyi terörsüz, daha güzel geçiririz. Ee, biz basına her zaman olduğu gibi yine çok zor işler düşüyor. Ee, yine bu soğukta çok fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Hepinizin günü kutlu olsun diyorum.
Dönerken düşüyordu.
Yavaş gidin valla çıkıveriyor.